Arkadaşlar daha önce Şeyh Şabani Veli Hazretleri türbesini çekmiştim biliyorsunuz. Türbesi de şurada. Fakat bu kapıdan girer girmez sol tarafta o kadar geliyorum ama fark etmemişim. Ee, Seyyid Ahmet Sünneti Hazretleri Halveti tarikatının kurucularındanmış. Şeyh Şabani'den de öncesinden bir pirmiş bu. Burada da onun mezarı var. Şöyle göstereyim. Şöyle türbesi burada. Buraya da ziyaret edip dua okuyabilirsiniz. Şöyle de bir taş var ama sanırım diğeri ne demiş? Bürü Camii. Ben çok Osmanlıca bilmiyorum da. Yani büyük ihtimalle ya burası ya bir sonraki. Şöyle onu da göstereyim. Yazıyı yaklaştırayım, ben okuyamıyorum ama. Biru Camii ve de zeka hik ileyk banisi evladı Resulün Resul'den Es-Seyyidel Hamdü Seniyi, gerisini okuyamıyorum. Neyse bakarsınız siz. Okuyabilen varsa. Şöyle hemen Şeyh Şabani'den girince solda.